Nasıl bilirsiniz serisinde bugün Fatih Erbakan'ı halkımıza soracağız. Bakalım halkımız ne cevaplar vermişler. Hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler efendim. Fatih Erbakan'ı nasıl bilirsin?
İyidir. Namazında niyazında bir insan.
Evet.
Allah yolunda olan herkes başımın üstünde.
Abi Fatih Erbakan'ı nasıl bilirsin?
Fatih Erbakan çocuk benim yanımda da.
Evet.
Ee, başka bir şey söyleyebilir mi?
Söyle abi.
Bursa Belediyesi için.
Evet.
Bak şunu çöpe atmak için taşıyorum.
Evet.
Bakın bakalım ya şu etrafta bir tane çöp tenekesi var mı? Ne yapacağım, nereye atacağım?
Fatih Erbakan ben iyi bilirim. Hiç kötülüğünü görmedim yani. Babası değerliydi yani rahmetli Necmettin Erbakan. Evet. Allah mekanı cennet eylesin de.
Başarılı olur mu sizce?
Kişilik, eğer insanlar kişiliğini dinle şeyle kullanmasa başarılıdır. Eğer dini mini kullanılan olursa Allah için maalesef başarılı olamıyorlar yani. Çünkü din, siyaseti dine, dine alet ediyorlar. Din Allah Allah karıştırıyorlar, o siyaset olmuyor.
Anladım abi.
E, kişilik şu an Türkiye gerçekten şu an batakta yani.
Sizce karıştırır mı Erbakan? Dini siyasete karıştırır mı?
İlla ki geçmişte karıştırabilirler. Türban meselesi olduğu için. Onlar da çünkü o geçmişte onlar da yaşadığı için o travmaları.
Evet.
Birileri illaki dörtlük dörtlük bir insan değil kimse yani.
Evet.
Bir Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Meselem Efendimiz hata yapmamış. Diğer hepimiz hatalıyız yani.
Fatih Erbakan'ı soruyoruz. Nasıl bilirsiniz?
Allah rahmet eylesin.
Fatih Erbakan.
Evet.
Valla sağ parti olduğu için, anladın mı?
Evet.
Ee, Tayyip Erdoğan'dan sonra oy verilecek biri olarak görüyorum ben adamı.
Öyle diyorsun.
Evet. Ki projelerine baktığın zaman ee, en azından bir şey sunuyor. Hani şey demiyor, işte mancınıkla Suriyelileri yollayacağız falan demiyor.
Evet.
Mantıklı olarak.
Kim dedi mancınıkla Suriye'leri göndereceğim?
Tabii tabii, Zafer Turizm.
Ama Zafer Turizm arabayla göndereceğim dedi.
He? Ondan sonra ne?
Mancınık falan da dedi abi.
Mancınıkla mı dedi? Yok öyle bir şey olamaz ya.
En iyisi, en iyisi Cem, Cem Uzan abi.
Öyle mi?
Vallahi.
Fatih Erbakan'ın projelerini dinlemeden hani bu adam yapamaz demek aptallıktan başka bir şey değil yani.
Evet. Evet.
Bir dinlemek lazım. Önce bir dinlemek lazım.
Tabii ki herkesi dinlemek lazım.
Ama Fatih <laughs> Fatih abi yani biraz da şey böyle e, sessiz ya. Böyle sakin bir adam yani. Hani şeye baktığın zaman, hani bütün şeylere baktığın zaman hani Fatih abi biraz daha sessiz kalıyor yani Fatih Erbakan.
Sessiz kalmasın mı diyorsun?
Biraz daha yırtık olsun ya.
Öyle mi diyorsun? Ne olacak mesela çok böyle her yere laf yetiştiren biri olsa ne olur ki yani?
Ekonomi çok kötü. Ya sen <laughs>
Gençliğin hali. Gençlik burada işte.
Ya bu adam ya bu adam ekonomi böyle olsun ya vallahi bak.
İyi biliyoruz Erbakan'ın oğlu nihayette. İyi bir
Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
Ha, keşke olsa.
Evet.
Ben güveniriz yani, kendisine güveniriz.
Anladım.
He.
Oy da veririm diyorsunuz.
Aynen. Valla altılı masaya yerine olsam onu aday gösteririm. Her kesimden alınacak insan yani. E, babasını, geçmişini tanıdığımız bir insan.
Fatih Erbakan'ı nasıl bilirsin?
Tanımıyorum ki.
Tanımıyor musun?
Necmettin Onu tanıyorum.
Necmettin Erbakan'ı tanıyorsun.
Onun oğlu.
Oğlunu tanımıyor musun?
Onun oğlu.
Evet. Cumhurbaşkanı olur mu sence?
Vallahi oy verirlerse niye olmasın? Oy verirlerse
E sen verir misin mesela?
ben ben vermem abi.
Neden?
Ben ne bileyim tanımıyorum yani. Meşhur biri değil herhalde ben tanımadığıma göre.
Meşhur biri değil. Ha, anladım. Meşhur olması mı lazım?
Tabii kendini anlatması lazım.
Kim meşhur mesela şu anda?
Vallahi şu anda Recep Tayyip Erdoğan meşhur.
Meşhur olduğu için mi veriyorsun oyunu?
Hayır, oy vermiyorum, ona da vermiyorum.
Ona da vermiyorsun.
Aynen.
E, kime veriyorsun oyunu?
Ya kime veriyorum?
Kime verirsin mesela? Senin kriterin nedir? İsmini de sormayalım. Kriterin nedir?
Abi benim kriterim ne bileyim abi ya, çok aday yok gibi ya. Ya kötünün iyisi dersen Mansur Yavaş derim.
İyi bilirim yani ona şey Refah Partisi üyeyim.
Üyesin.
Kazanmasını isterim yani.
Evet. Çalışıyor musun peki kazanmak için?
Çalışıyorum. Çalış.
Ne yapıyorsun mesela?
Vallahi elimden geleni herkese yardım edeyim yani Refah Partisi'ne oy vereyim diye. Fatih Erbakan.
Tavsiye ediyorsun.
Evet aynen. Rahmetli babası da iyiydi Necmettin Erbakan.
Evet.
Onu iş yapayım desteklerim yani.
Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
Yüzde iki yüz olur yani ben öyle tahmin ediyorum.
Yüzde iki yüz.
Aynen.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben biliyorum, ismini duydum. İsmini duydum.
İsmini duydunuz.
Evet. Tanımıyorum ben.
Fatih Erbakan.
İsmini duydum sadece.
Necmettin Erbakan'ı biliyor musunuz?
Hayır.
Bilmiyorsunuz. O zaman araştırmanız gerekiyor.
Evet. Hayır. Neden?
Bu arkadaşınızı biliyor musunuz?
Hayır, kim bu bilmiyorum.
E size geziyordu.
Yok. Hayır, biz tanımıyoruz. Ben Kültür Park'a gidiyorum abi.
Kötü bilirim abi.
Neden?
İdeolojisi, zihniyeti belli.
Öyle mi diyorsun?
Siyasal İslam yani, kısacası şeriatçı.
Öyle mi düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum.
Görüntü öyle mi diyorsun yani?
Görüntü de öyle abi, kanal da öyle sanırsam.
Kanal da mı öyle?
Kanal da öyle.
Niye bu kadar ön yargılısın?
Ya, ön yargıya gerek yok abi yani ezberledik artık.
Biz her gün her gün bir kişiyi soruyoruz. Bugün de onu soruyoruz. Kanal öyle değil yani.
Teşekkürler abi.
Kanal benim kanalım.
Teşekkür. Güzel.
Özgür. Ne istersen onu söyleyebilirsin. Sorun yok. Ben yayınlarım.
O benim söyleyeceğim.
Bende sıkıntı yok.
Söyleyeceğim bu kadar abi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Fatih Erbakan'ı soruyoruz. Bilir misin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Neden bilmiyorsun? Siyasette hiç ilgilenmiyor musun?
Ya bilgim çekmiyor şu an o konular. Karışık onlar biraz zaten.
Senin bildiğin konular karışık konular.
Ya öyle değil hani siyaset çok karışık.
Ya.
Hani ben ne bilirim?
Sen ne bilirsin mesela?
Spor bilirim, edebiyat bilirim, e, sanat bilirim.
Vallahi şimdikilerden bin kat iyiydi.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Tabii.
Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
Olmaz.
Takip ediyorum ben. İyi, dürüst bir siyasetçiye benziyor.
Evet.
Fazla da şeyim yok yani.
Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
Yani olabilir, niye olmasın? Genç, yani zaten genç beyinlere ihtiyaç var yani. Bu, bunun değişmesi lazım, olabilir.
Fatih Erbakan güzel bir adam, iyi bir adam, temiz adam.
Evet.
Bu sene onu düşünüyoruz.
Evet.
Zaten daha önceden daha önceden düşünüyorduk.
Evet.
Bu sene inşallah güzel bir yerlere gelir.
Cumhurbaşkanı olur mu dersiniz?
Yani çok büyük bir yani arkası yok ama belki insanlar, belki vatandaşlar kol kanat gelse Cumhurbaşkanı adayı olur.
Evet.
Hem de kazanır, güzel bir yere gelir. Babasının izinden giderse bir sıkıntı olmaz. Çok iyi olur. Yani Erbakan çok iyi, güzel bir yöneticiydi.
Anladım.
Yani oğlu da inşallah yani onun yolunda giderse çok güzel yerlere gelir.
O da öyledir diyorsunuz. Altılı masayla beraber olur mu sizce Millet İttifakı'yla?
Yok, olmaz. Altılı masa.
Cumhur İttifakı'yla olur mu?
Kendisi zaten açıklama yaptı. Bu saatten sonra dedi yani AK Parti ile herhangi bir bağlantımız olmaz dedi.
Evet.
M H P zaten aldı başını gidiyor.
Nereye gidiyor?
M H P sıkıntılı bir dönem zaten. Şu anda başında sanki kimse yokmuş gibi.
Evet.
Hani o şekil yürüyor kendi başına. Yani bir lideri olmayan bir parti şekline girmiş.
Sorduk soruyu, siz de izlediniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmuyorsunuz.